Görüşlerimizi şöyle ifade edelim. Her ne kadar anayasal bir kurulmuş gibi gözükse de DEM ya da tabela partileri artık o kadar çok oldu ki bunların tabela isimleri o kadar çok değişti ki yani daha önceki isimlerini saymakla gerçekten saatler alırsınız. Özellikle güneyde de aynı şeyler uyguluyorlar. Mesela bu gerilla, sözde gerilla mücadelesi diyorlar ya, PKK'nın bilhassa kendisidir bunlar. PKK'nın siyasi koludur. Bir kere şurada anlaşalım. Bu partinin kendisi bir milli güvenlik sorunudur. Dolayısıyla soruna bakarken demokratik bir yöntem ve yolla bakarken kendinizce iyi niyetli hareket ediyorken onlar zaten bu iyi niyet alanını kullanarak veya boşlukları veya yasal boşlukları kullanarak veya aba altından soba göstererek veya güneyden bilhassa askeri güçleriyle tehdit unsuru olarak Türkiye ile pazarlık masasına oturmaya çalışmaktadırlar. Bir kere bu meseleye böyle bakmak gerekir. Bu bir belediye seçimidir, yerel seçimdir. Genel seçimlerde de yerel seçimlerde de bakın geçmişlerine, tamamı PKK yanlısı faaliyetlerinden dolayı tutuklanmış veya kayyum atanmış belediyelere sahiptirler. Bilhassa arabalarında, araçlarında gerek silah, gerekse uyuşturucu, gerekse başka gayrimeşru bir sürü şeylerle yakalanmış. Partiden men edildikleri gibi içeri atılmışlardır. Mesela Ahmet Türk örneği, örnek veriyorum. Ahmet Türk kendisi PKK ile olan münasebetinden dolayı içeri atılmış, sonra işte dışarı çıkartılmış, sonra tekrar aday olmuş vesaire. Şimdi bakın, Güney'de bundan önce bu bahsettiğiniz Toroslar veya Güney'le alakalı açıklamalarında daha da güneye bakıldığında çok daha vahim bir durum olduğu görülüyor. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti ve muhalefeti bir araya gelerek bir an önce milli güvenliğimize tehdit olan bu unsurlara karşı çok ciddi önlemler almak, beraberce hareket edip bir birlik halinde buraya yönelik politikaları ortaklaşa oluşturmak zorundadırlar. Neden? Amerika Birleşik Devletleri gerek...
Yani siz bu CHP ve DEM arası ittifaka kesinlikle karşısınız.
Efendim bu en başına söyleyeyim. Demin kendisi hükümet de yapsa fark etmez. Hemen kızıyor hükümetteki arkadaşlar. Muhalefet de yapsa fark etmez. Demin kendisi bir milli güvenlik sorunudur. Bakın adamların tüzüklerine, bakın programlarına, bakın ideallerine, amaçlarına, bunu zaten göreceksiniz. Yani özellikten tutun da entegre olmaya kadar, özellikle liderlerinin açıklamalarının yoluna gitmekten tutun da
Yani şunu mu diyorsunuz?
Kuzey Suriye'deki elebaşlarına kadar entegre bir şekilde çalışıyorlar.
Şunu mu diyorsunuz? 14-28 Mayıs'ta bu ittifak başarılı olsaydı Türkiye çok ciddi badirelerle karşı karşıya kalırdı.
Elbette ki şöyle bir durum söz konusu.
O zaman Fatih Erbakan Bey doğru tarafı desteklemiş.
Hayır. Bakın nereye varacağınızı ben biliyorum. Boyunca ben doğrudan yanayım. Ben hiçbir şekilde çelişkili konuşmam. Elimden geldiğince kalbimle konuşmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bu millet için konuşmaya çalışıyorum.
Eyvallah.
Bizim siyasi bir rant veya menfaat peşinde bir durum söz konusu olsaydı böyle bir çileli yola başvurmazdık. Yani gider çok daha kolay bir şekilde siyaset yapacağımız alanlara girerdik.
Fakat işlerin doğru bir şekilde tanımlanması gerekir. Türkiye'ye karşı küresel çetenin dayatmış olduğu tehlikeler başka, aşağıdaki meselemiz başka. Hoş, aşağıdaki mesele de küresel ittifakın maalesef bize dayattığı bir şeydir. Gazze sorununa geleceksiniz biraz sonra.
Tabii.
Gazze sorunuyla Kuzey Suriye'deki meseleyi ayrı tutamazsınız.
Bu seçim bir mesela büyük şehirleri DEM ve CHP alırsa size göre HDP biraz daha şimdiki adıyla DEM biraz daha palazlanıp il belediye meclislerine girerlerse vesaire, işte Akdeniz Toroslar diyoruz, burada da ciddi <laughs> sorunlara neden olmazlar mı?
Bunlar entegre yapılar. Bu da içerideki mesele. DEM her tür siyasetine, hangisine bakarsanız bakın, geçmişine bakın, HADEP dönemindeki bütün siyasetine bakın, benim bahsetmiş olduğum kriterler içerisinde hareket eder. Yani onların emir babaları, emir aldıkları yerler, onlara Türkiye için yarın kafalarında olan bağımsız Kürdistan için ne yapılması gerekiyorsa o talimatları veriyorlar. Dolayısıyla bu bizim istihbaratımız tarafından da biliniyorken, siyasetçilerimiz tarafından da biliniyorken dikkate alınmalı diyorum. İyi niyet yetmez diyorum. Yani iyi niyet yetmez. Ahmet Türk'ü çıkardınız mesela diyoruz ya, içerideydi, hastaydı, hastalığından dolayı çıkartıldı. İnsani bir duruş sergiledi kendisine. İçeride değil dışarıda tedavi görmesi bakımından bir özellik, bir özellik tanıdı. Ne yaptı Ahmet Türk? Yeniden gitti siyasete girdi. Mardin Belediye Başkanı oldu. Sonra tekrar Mardin Belediye Başkanı'nda PKK'ya olan yakınlığından ve beraberliğinden dolayı tekrar siyasetten uzaklaştırdı. Kayyum atandı. Bunlar davalarından hiçbir zaman dönmedikleri gibi dönmeyecekler de zaten. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. İçerideki legal siyaseti doğru biçimde, demokratik ölçülerde yapmak gerekir, doğru. Ama gerek siyasette hükümet gerekse muhalefetin mutlaka bu konularda milli bir duruş sergilemeleri, dikkatli olmaları ve mütabakatla beraber bu işe demokratik ölçülerde ama milli güvenliği de dikkate alarak bir çözüm getirmeleri gerekir. Her iki tarafın bunlarla beraber entegre siyaset veya kendilerine göre bir takım ne diyelim gizli anlaşmalarla siyaset yapmalarını ben sakıncalı ve doğru bulmuyorum. Anlatabiliyor